Merhaba. Bugün sizi, hayatın en derin ve dokunaklı derslerinden birine, sessizliğin içinde gizlenen bir öğretinin peşine davet ediyorum. Hayatın en güçlü derslerinden bazılarının tamamen sessizlik içinde verildiğini biliyor muydunuz? Bazen en anlamlı rehberlik, kelimeler olmadan gelir. Sessiz bir köşe hayal edin. Belki bir bahçede, belki eski bir merdivenin altında. Bir anne kedinin yeni doğmuş yavrularına sarıldığı bir yer. Orada, hayatın başlangıcı fısıltılarla değil, huzurla başlar. Yavruların gözleri kapalı, dünyaları sadece annelerinin karnının sıcaklığı ve kalbinin ritmi. Onlar için evren, annelerinin yanında attıkları ilk nefesle başlar. Anne kedi onları yalıyor, sadece temizlik için değil, bağ kurmak için. Her dokunuşunda, yavrularına güven ve aidiyet duygusu aşılıyor. Bu onun burada güvendesiniz deme şekli. Sessizce ama kararlılıkla, sadece kirleri temizlemiyor. Onlara kendi kokusunu öğretiyor. Onları ait olmanın ve güvenin diliyle işaretliyor. Bu, görünmez bir bağın başlangıcı. Ve eğer bir tehlike yaklaşırsa, belki havlayan bir köpek, belki sadece soğuk bir rüzgar, her bir yavrusunu tek tek alıp daha güvenli bir yere taşıyor. Anne kedi, yavrularının güvenliği için her zaman tetikte. Bu, hayatta kalmanın ilk dersi. Zorlaşırsa, hareket edersin. Uyum sağlarsın. Hayat bazen değişir ve anneler yavrularına değişime ayak uydurmayı öğretir. İlk haftalarda yavrular tamamen bağımlı. Annelerinin sıcaklığı ve ilgisi olmadan hayatta kalamazlar. Hatta kendi başlarına tuvalete bile gidemiyorlar. Anne kedi, onların her ihtiyacını karşılıyor. Annenin sürekli ilgisi sadece temizlikle ilgili değil, aynı zamanda yavrularının sağlıklı gelişimi için de gerekli. Onları dürtüyor, temizliyor ve bunu yaparken en erken davranışlarını şekillendiriyor. Her hareket, yavruların gelecekteki karakterinin temelini atıyor. Disiplin bile sevgiyle sarılı. Anne kedi, sınırları öğretirken bile şefkatli. Sonra bir sabah, minik patiler kıpırdamaya başlar. Hayat, yavaşça hareketlenir. 3-4 haftalık olduklarında merak galip gelir. Oyun zamanı başlar. Oyun, yavrular için büyümenin ve öğrenmenin en eğlenceli yoludur. Ama yavru kediler için oyun ciddi bir iştir. Her zıplama, her kovalamaca, hayatta kalma becerilerinin bir provasıdır. Kovalamaca, zıplama, hafif ısırıklar, hepsi hayatta kalmak için birer prova, gerçek dünya için bir hazırlık. Oyun, yavruların cesaretini ve çevikliğini geliştirir. Ve anne kedi her zaman izliyor. Onların yanında ama bir adım geride. Sadece korumuyor, hazırlıyor da. Onların bağımsızlaşmasına izin veriyor.
Belki eve zararsız bir böcek getirip onu yavrularının önüne nazikçe bırakıyor. Bu, avlanma içgüdüsünü uyandırmak için ilk adım. Bu, saf ve basit bir eğitim. İzle, bekle, öğren. Anne kedi, yavrularına sabırla örnek oluyor. Avlanma konusunda o en iyi öğretmen. Yavrular, annelerinin her hareketini dikkatle izliyor. Bazen avladığı şeyi yavrusuna bırakır. Bu yavrunun kendi başına başarması için bir fırsattır. Bu sadece bir fedakarlık değil, bir ders. İşte böyle beslenirsin. İşte böyle ayakta kalırsın. Hayatın devamı için gerekli olan bilgiyi aktarır. Ama her öğretmen gibi bazen sınır koyması gerekir. Sevgiyle ama kararlılıkla. Bir yavru çok hırçınlaşırsa ya da tehlikeye fazla yaklaşırsa tek bir patisiyle hayır der. Bu güvenliğin ve saygının ilk adımıdır. Ve işte o an yavru ilk kez sınırları öğrenir. Haftalar geçer. Her geçen gün yavrular biraz daha büyür, biraz daha cesur olur. Yavrular özgüven kazanır. Kendi başlarına yemeye başlar, kendi işlerini halleder ve kendi oyunlarını icat ederler. Artık dünyayı keşfetmeye hazırdırlar. Ve yavaşça anne geri çekilir. İlgisini kaybettiği için değil, onların hazır olduğunu bildiği için. Onlara güvenmeyi öğrenir. Doğada her öğretmen sonunda bırakmak zorundadır. Büyümek, ayrılmayı da gerektirir. Bu yüzden bir dahaki sefere sokakta bir kedi gördüğünüzde, her birinin bir zamanlar sabır ve sessiz sevgiyle öğreten bir annesi olduğunu hatırlayın. O kediler, annelerinin mirasını taşıyor. Belki biraz iyilik gösterin. Küçük bir dokunuş, bir kap su ya da bir gülümseme bile onlar için çok şey ifade edebilir. Çünkü o kedi, o sessiz dersleri hala gittiği her yere taşıyor. Her adımında annesinin öğrettiklerini hatırlıyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Çevrenizdeki hayvanlara iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.